RABİATÜL ADAVİYYE rahmetullahi aleyha buyurmuştur ki, satayım da bedeliyle rızkımı temin edeyim diye birkaç yumak iplik eğirmiştim. Bunları iki akçeye sattım. Akçelerin birini bu elime, diğerini de şu elime koydum. Korktum ki bu ikisi bir araya gelirler de beni yoldan çıkarırlar. RABİATÜL ADAVİYYE rahmetullahi aleyha evlenmesi gerektiğini söyleyenlere şöyle buyurmuştur. Üç şeyin gamı içinde hayrette kalmışımdır. Eğer beni bunların derdinden kurtarırsanız evlenirim. Birincisi şu: ölüm anında ve can verme vaktinde acaba imanı selamete erdirebilecek miyim, yoksa erdiremeyecek miyim? İkincisi şu: acaba kıyamet günü amel defterimi sağ taraftan verecekler mi, yoksa vermeyecekler mi? Üçüncüsü de şu: amel defterini sağ eline alan bir cemaat cennete, sol eline alan diğer bir cemaat cehenneme giderken, acaba ben hangisine gideceğim? Rahman sevgisi içimi öyle doldurmuştur ki, şeytandan nefret etmeye zaman ve imkan bulamıyorum. Ey insanoğlu! Gözden Hakk'a bir geçit yoktur. Lisanlardan ona yol yoktur. Kulak ve nakil, zahmet çekenlerin şahrahıdır. El, ayak, hayret vadisinde ikamet etmede. Bu durumda iş kalbe düşmektedir. O halde uyanık bir kalp elde etmek için çabalayınız. Zira kalbi bidar olanın yara ihtiyacı yoktur. Dil ile olan istiğfar, yalancıların işidir. Eğer biz bir tevbe yapacak olursak, bu tevbede diğer tevbeye muhtaçtır. Sen dünyayı gayet çok seviyorsun. Dünya gönlünde taht kurmuş. Zira onu sevmemiş olsaydın durmadan onu yad etmezdin. Çünkü kumaşı eğip büken kimse onu satın almaya heveslidir. Debba sevdiği postu yerden yere vurur. Şayet dünya sevgisi gönlünü tamamıyla boşaltmış olsaydı, onun iyi tarafı da kötü tarafı da yadına düşmezdi. Dünyayı durmadan anıyorsunuz. Öyle ya, bir şeyi seven onu çok zikreder.
Rabbim, ağır cehennemden korktuğum için sana tapıyorsam, beni cehenneme at ve orada yak. Eğer cennete girme emeliyle ibadet ediyorsam, cennete girmeyi bana haram kıl. Yok eğer sırf senin için sana tapıyorsam, o zaman da baki olan cemalini benden diri etme. Dediler ki, bütün faziletler erkeklerin başına saçılmış, mürüvvet tacı onların başına konulmuş, keramet kemeri onların beline bağlanmış. Hiçbir kadına asla nübüvvet gelmemiştir. RABİATÜL ADAVİYYE rahmetullahi aleyha buyurmuştur ki, söylediğiniz sözlerin hepsi doğru. Ama bencillik, hotpesentlik ve ben sizin Rabbinizim iddiası da katiyen herhangi bir kadından sadır olmamıştır. Ayrıca kadınlar arasında asla muhannes olan da yoktur.